Arkadaşlar ben İndex Oyun'dan Ali. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Sky Survival mıydı lan?
Herhalde.
Şimdi mantık şu. Şuradaki pin mi şalteri çekeceğiz. on üç saniye verecek oyun bize. on üç saniye içinde ne alabiliyorsak alacağız bu sandıklardan. Daha sonra aşağıya doğru atlayacağız. Olay bu.
Hadi geç sen geri.
Ondan sonra da adada başlayacağız. Yavaş yavaş yaşam kuracağız işte.
Aynen. Basıyorum.
Bas ağzına.
Bastım. Hadi oğlum. Hadi yavrum dur oğlum. Fişek mişek atma dur.
Lan açmıyor.
Ha dur açtı bende hepsi. Lan çabuk ol.
At, atla atla.
Boş ver atlama. Neyse atla. Oğlum inşallah suya değil.
Aa, oğlum yeter, fazla bir şey almana gerek yok ya.
Tamam aldım. Ben kılıç aldım.
Bak.
Kazma aldım.
First sword, ilk kılıcın diyor. Şuraya salla. Her şeyi salla şuraya be.
Nereyi sallıyor lan? Neyi nereye sallıyor?
Bak şuradaki şeye. Chest. Chest'e işte daha mı?
First word mü? Hepsini koydum vallahi.
Bak şimdi bunu yanına koydum. Her şeyimizi buna koyuyoruz. Bak bir yere giderken zırh falan almıyoruz yanımıza. Sadece blok. Bu kadar basit. Olay bu yani.
Blok da yok ki lan, buz var amına koyayım.
O zaman alacaksın küreği, yapacaksın.
Toprakları kırayım mı toprakları?
İşte alacaksın kürekle toprak kıracaksın.
Ver toprak lan. Toprak ver ben şu yan.
Aa bak şurada şey var. Bak. Kemik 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 kemik.
Ana bu ne lan? Abo kömür bir tane aldım ben.
Bir koy oğlum işte hepsini sandıkta beraber en sonunda şey yapacağız.
Al.
Koy işte bunları.
Bu ne? Far Render. Skydows Minecraft. That's... Hiçbir şey anlamadım neyse.
Lan ne diyorsun lan sen, değişik.
Biz nereye koyacaktık lan blok? Ha şurayı.
Bak orada her şey bloklar var. Zaten oraya şey yapacağız, halledeceğiz.
Tamam kanka ben şuraya gideyim de.
En son.
Kazma alayım bir tane yanıma, onu kırayım ya.
Sana küreği verdim ya oğlum, kazmaya başladı.
Kürek yok ki bende.
İlk hangi tarafa gideceğiz? Küreği sana attım ya. Kime attım ha? Şeye koy.
Kürek yok oğlum bende.
Ha tamam tamam. Ben topluyorum o zaman yavaştan.
Işık. Ah kafam.
Işık.
Ananı sikeyim hemen koş. Ana kedi var lan burada.
Kedim var, yemin et.
Vallahi yemin ederim kedi var burada.
Ananı satayım, düşürme ulan.
Oğlum hayır, üç beş tane daha var.
Hadi be.
Bak yavru var. iki tane yavru var. Ha burada bir tane büyük var. Ananı satayım.
Ta oğlum ha sen oraya atlıyorsun şerefsiz. Adam yol buldu kendine.
Oğlum atlıyorum işte.
Buradan buradan doğru atlıyor oraya. Ya
Oğlum buranın çevresini kapatsak. Ya bu kedi.
buradan da buraya atlıyor.
Balta getir lan gelirken.
Yalnız burada clownfish var ha, dikkat et. Kırma her yeri.
Kırdım oğlum onu.
Oğlum hepsinde var. Burada her kırdığın şeye clownfish yalnız ağaçlara falan vermişti. Heh, açtım mı içeri? Heh, tamam halledelim burayı. Açalım açalım.
Ben orayı alacaktım lan bak unuttum amına koyayım.
Aldım. Bak bir tane iron blo şey ne bloğu lan? Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum, bu ağaç nereye gidiyor? Bir dakika şöyle kazalım da ne olur ne olmaz.
Ha bir tanesi şey diyor. Oo, küreye bak. Verimlilik iki, kırılmazlık üç, keskinlik iki. Fena değil.
Ha, ben onu bulmuştum. Şunu koyayım.
Of, düşürüyordum az kalsın küreği.
Oğlum bu ağaç sonsuza kadar gidiyor mu?
E benimki. Ne ağacı lan?
Şurada bir ağaç var bak hani. Kazma nerede lan?
Ya devam et işte. Gider gider ya.
Oğlum bak aşağı aşağı atar çıldırırım sonra.
Oğlum ben bunları dur. Bak aldığımız direkt sandığa koyacı.
Neyse şuraya.
Ondan sonra düşürüyorum sonra.
Biraz kabul alıyorum ben şuradan.
Uğraş dur. Bak atla aşağıya. Şunu şöyle yap.
Crafting table yap lan.
Böyle.
Ha ben ağaç kastım tamam ben.
Yap işte la la la.
Aa ağaç.
Alolo.
Ağacı buradan mı kassam yukarı doğru?
Ololo. Heh, çıkayım ben yukarı. Oo bak.
Oğlum balta ver lan bir tane yukarıda yapıp.
Balta var. Oğlum lazım olanı al demedim mi ben sana giderken?
Neyse.
Daha tarım yapacağız oğlum. Çok işimiz var çok. Balta burada yok lan harbiden. Sandık içinde sandık. Onu da şunun altına koyalım la. Kalsın. Bize fazla bir şey vermemiş zaten bu da.
Amına koyayım. Oğlum o kadar item vardı, onları alamadık. Neyse şunu şuraya koy da bir tane crafting table. Stick. Balta.
Şuraları acı. Acılayalım şuraları. Kır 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 kır. Şu suyu ben keseceğim ya. Ben oradan çok korkuyorum.
Aa bak.
Oradan çok korkuyorum.
Bak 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 bak. Bak pezevenge bak, yeni düşürecek aklı sıra. Bak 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 bak.
Kim lan o?
Yavşak. Kimi kandırıyorsun? Kanka şu yünleri al ya.
Nerede yün var oğlum?
Var ya sen daha demin gittiydin bir yerlere. Burayı full sömürüyorum ben şimdi.
<gasps> Ananı avradını su...
Ne var lan?
Niye zıplamadı lan bu?
Öldün. Allah senin belanı versin.
Öldüm amına. Sikeceğim böyle şey. Zıplamadı acı ya.
Bütün itemler de sendeydi değil mi?
Basıyorum zıplamıyor acı.
Neyse ben ağaçları kırayım bari.
Buradan geçtim. Buradan geçtim. Hacı atlayacağım. Oraya ben zıplayacağım ya. Bu kadar basit ya.
Kediler yok olmuş oğlum. Ölmüş hepsi.
Düşmüşlerdir oğlum aşağı dengesizler.
Amına kodumun manyakları.
En son bir tanesi bizim mekandaydı diye hatırlıyorum. Olmayabilir.
Tamam sus.
Sende şey var mı oğlum?
<laughs>
Ha şuraya, şuralara bir yol yap ya. Dengesiz senin yüzüne atladık.
Buradan şuraya atlayacaksın dayı. Şu an ağaçları bozam.
Ve tam atlayacakken F P S düşüyor. Başlayacağım ha.
Aa burayı ne ara doldurdun lan toprak?
Güzel yaptım buraları ya.
Hop, bak oğlum şu amına kodumun müziğini. Sesi kapalı değil de.
Aa bende niye hiç ses yok? O full lan sesler. Ama ses gelmiyor. Minecraft'ın sesi falan. Yo. Sandık sesi falan geliyor.
Aa şurada chest var lan.
Ben koydum oğlum bunların hepsini.
Hayır hayır şu şeyi.
Bunu da koydum.
Hayır şunu lan. Amına kodum.
Ha onlar onu mu diyorsun? Şu ne amına koyayım ya.
Kazmayla kıracağız orayı herhalde. Neymiş ki o?
Aa dur dur dur. Ka kazmayı getireyim.
Örümcek amına koyayım ya.
Oğlum aşağı sallar yemin ediyorum ha.
Oğlum aldın mı sen iki? Ana. Biz kazma al. Ha sen almışsın ya. Pezevenge bak.
Oo tamam.
Almış, hiç haber verme.
No more cracks.
Çık çık.
As kırılmazlık var kanka bunda.
Alma. Çık çık yürü. Geç o tarafa.
Şuradakini de alayım mı?
Al al geç. Ben şuradan yün toplayacağım.
Aha skeleton aşağı atladı lan.
<laughs> Seni görünce.
Oğlum bu kafamıza ok atar lan.
Aa tamam, altı tane yatak yaparız. Sende tahta var mı?
Var oğlum baya var.
Ha sen orayı kazdın. Acı bak şurası çok güzel bir yer. Şuraya evi kuralım. Şurası.
Tamam. Burada, burayı da aldım.
Şuraya ineceğiz bak. Evi şuraya yapacağız.
Tamam. Oğlum benim ekran gidip geliyor lan yine manyadı.
Virüs mü girdi acaba?
Chest'i sen mi sömürdün? Yok ben sömürmüştüm. Niye salak salak kasıyor oyun?
Oğlum senin kasması önemli. Benimki kasmıyor <laughs> yeter.
<laughs> Düz tamam düzeldi. Bu ne map mi bu şu an?
Ben çekiyorum bu arada.
Bu ne şu map herhalde bu.
Ben çekiyorum bu arada bu sefer.
Var cigara var, X var, roj var, toz var.
Roj değil. Roj.
Roj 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 roj.
Roj.
Şunları da al.
Jor.
Al sana tahta.
Ha tamam tamam.
Kahrol düşman. Al sana bomba. Ananı s- skeleton nereden geldi lan?
<laughs> Ne sall saçma böyle amına. Oğlum çağırsana Ali abini şuradan.
Ölsene lan.
İndir pezevenk.
<laughs> Yünle vuruyor. Mal.
Aa sana yazdı ya. Yemin ediyorum yok böyle bir şey.
<laughs> Yünle vuruyor ya. Oha bu ne?
Acımasın.
Keskinlik, verimlilik, savurma, kırılmazlık. O nasıl bir sword lan?
Oğlum daha ilerlerde neler var, sen dur heyecanlanma.
Tamam ben şu kırılmazlık olanı alıyorum. İyi lan kemiğimiz oldu en azından.
Al al. Ha dur ne alacak lan, yere koyalım işte ya. Bari televizyon izlerken şey haritalara bakarken uyuyalım.
Canım bitti lan. Fırın yapalım oğlum bir tane. Kabulları ben koydum. Amına kodum kabulları mı yedin lan? Ayı.
Kavuluyorum oğlum ben, bilmiyorum. Canım mı bitti?
He. Ananı zombi zombi dolaşıyor oğlum orada ya.
Ye oğlum, yemek var ye. Elma ye.
Of.
Ne var?
Koyayım elmayı amına.
Ya aşağı atacaksın oğlum burada. Böyle geçersen. Beni atmasın mı aşağı?
Salak sen aşağı atamazsın, çit var orada. Aa lever var lan orada.
Ya bu basma basma, o bitince basıyorsun ona.
Kazmayla vuruyorum. Ne ki o?
Bak burada bir tane stick var. Savurma edge. Bak bak legendary. Al buna bak. Arkanda. Ben gidip yemek yiyeceğim. Elma yiyeceğim.
Bunu alıp götümemiz, götümüze mi sokuyoruz?
Oğlum onun bir olayı vardı, hatırlamıyorum şu anda ama olayı var onun bir tane. Bir olayı var onun.
Şunun tepesine çıkacağım. Benim olayım bu.
Oo benim olayım bu.
Oha bunun arkasında chest var lan. Oha!
Ne var?
Oha!
Bekle bekle, alma hiçbir şey, bakacağım.
Hepsini aldım. Ananı satayım.
Geri koy la, geri koy.
Pasta masta var oğlum.
Geri koy bakacağım.
Onunun amı. Turuncu boya, mor boya, kireç boya, gri boya. Boya lan bunları.
Niye o, o zaman sevindin?
Oğlum pasta vardı, bir şey daha vardı. Ne?
Gel pastayı koy da mekanı yiyelim.
Wit, wither var, cam böğe, cam göbeği boya.
Cam göbeği.
Acaba diamond yerine boya mı koysak lan?
<laughs>
Bitirdik diye çak şey yaparız sonra. Ananı satayım, koşamıyorum. Pastayı bari lan.
Abi her yer her yer canavar kaynağı.
Pastayı koyayım da yiyelim bari ama. Oğlum yatak yapsana.
Ya bu şeyde ne yazıyordu ya? Gel bana çevir lan şunları. Ne?
Neyi çevireyim oğlum? Ha onu ben okuyamadım ki, çık bakayım.
Iron.
This is medium difficulty.
Ha, e, medium olmak için Iron Armor lazım diyor.
Bu şey diyor. Orta seviyede diyor. Iron Armor'un yeter sana diyor yani burada.
Benden mi geliyor müzik?
Ne bileyim amına. Şu şu portaldan geliyor. With some feathers, şunu bilmiyorum.
Lan ne oluyor? Abo. La bir sorun oldu anasını. Devam et ya. Hadi başla. Devam et lan.
Ananı satayım, burası bo şey. Az daha bok yoluna gidiyorduk bak.
<laughs>
Bir blok daha kazsaymışım bok yoluna gidiyormuşuz.
Ne?
Bir blok daha kazsaymışım. Ananı sikeyim. Kazma kırıldı, altıma ediyordum amına, çat diye ses geldi. Dayı. Heh. Kaç? otuz sekiz tane kabul var. Aa şurası neresiymiş lan? Kabul cenneti.
Oğlum dönüp duruyoruz, başlayacağım ha, bir şey yapalım artık.
Aa diamond var lan şurada.
Baba baba oh dom almış köpek.
Buradan gördüm diamond'ı lan.
Ben de seni buradan görüyorum, dom almış insan. Bak bak yine dom aldı. Şuna bak.
Bir koyacağım şimdi aşağı düşeceğim ama.
Nerede lan o, nerede? Uf işte bu.
Senin amına koydum.
<laughs> İşte bu.
<laughs>
C T R L basınca bende yaklaştırıyor. Optifine var. <laughs> Vallahi.
Harbi. Benden iyi yaklaştırmıyor.
Beni içeriden çağırıyorlar. Niye çağırıyorsunuz ya?
Tamam git gel.
Çağırmayın beni. Oğlum videoyu ben çekiyorum. Niye gideyim?
E, git gel oğlum iki dakika ne olacak?
Yok be. Bir kes, kesin kedi köpek çıkmıştır yeteneksiz. Onu çağırıyorlar.
Şunları kırıyorum ya.
O kedi köpekleri seviyorum ya. İki tane itim var ya, onları seviyorum.
<laughs> Dur şu köpekleri susturayım geleyim diyor amına.
<laughs> Oğlum o çok severim köpeği ben ya.
Oğlum crafting table yap dedik. Allah'tan yap dedik. Hala crafting table bekliyorum ama.
Yapmadığımı kim dedi? Bak bakayım burada ne var.
Ne var?
İnek. Bu ne?
Hap var, cigara var falan.
Bu ne bu? Bu ne lan, bu ne bu?
Ne o? O ne lan? Neyse şuradan bir tane kazma yapayım.
Blok kasalım.
Abi bak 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 bak.
Oğlum yemek bitti lan. Hurun yapayım bir tane, hurun hurun.
Burun yap bak, orada odun kömürü var. İlk ben almıştım onları. İlk başta.
Tamam lan, artistik yapma amına.
Ben aldım yani, başkası değil.
Oğlum normal kömür harcasak olmuyor mu?
Hı. Bak bir dahaki bölümde şu aşağıdaki eve gideceğiz ha.
Ama normal kömür.
Nerede o?
Tamam.
Şuraya gideceğiz. Ana oranın yolu var.
Yemekler olunca bana söyle lan. beş tanesi senin, beş tanesi benim.
Bir dakika. Neyin?
Yemeklerin.
Oğlum ben açlıktan öleceğim. Mal gibi dolanıp duruyorum burada çünkü.
Ana bir dakika lan. Bunun altı da varmış ya oğlum bizim kazdığımız yerin. Bak.
Var.
Hadi gidelim oğlum oraya.
Oğlum kırarak iniliyor ki hatta oraya. Üsttekini kıracaksın.
Tamam ben kırarak ineyim o zaman.
Dur dur. Şuraya bir yol yapalım, düşeceğiz yoksa.
Bir dakika, bu şeye kadar gidiyor. Nereden? Tam şu evin altından kıracağız herhalde değil mi lan? Baksana bir. Ben buradan kırıyorum ama.
Ha.
Allah kırıyorum. Aa, crafting table bırakmışım lan burada.
Oğlum creeper lan yanında.
Ananı sikeyim. Ağzım yüzüm kaydı korkudan amına. Oğlum toprak var burada ya.
He.
Blok ver bana, blok.
Ne bende olsa vereceğim amına. Hani bende blok yok.
Aha bir dakika lan, bulduk yeri, tamam. Buradan itibaren ben atlasam ölür müyüm? Yok, creeper var orada, dur.
Yalnız kapının önünde bir tane şey olması lazım, ona basma. Kumları aşağı atıyor.
Pressure. Evet, tamam.
Pressure plate. Pressure plate.
Pressure.
Pressure plate.
Pressure.
Plate.
Dede. Ne var amına kodum.
<laughs> Kendinle niye konuşuyorsun lan, değişik.
<laughs> Oğlum bunu hangi nereden kazacağız bunu ya?
İn lan, beni ilgilendirmez, bekle.
Amına koyan, aha amına koyan, aha amına koyan, amına koyan.
Evet.
Yo reklamcı.
Comolokko.
Sakka. Cemalokka. Comolokko.
Yarısı benim mi şimdi bunun?
Ananı sikeyim, az daha düşüyordum aşağı, altıma ediyordum amına.
Şimdi yarısı benimse şunu da alıyorum.
Ananı.
Gerisi furuncunun.
Ben şöyle gir de.
Furuncunun küreği. Hop hop gider yüreği. Furun.
Tamam. Ha yavaş yavaş iniyorum lan. İndim herhalde, az kaldı. Bir, bir iniyorum kapının önündeki pressure plate'e direkt amına.
İndin mi?
Yok inmedim daha. İnmeye çalışıyorum işte.
Bak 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 bak.
İnmeyecek az sonra.
Şuradan.
Aa dur. Şuradan şöyle kas. Bir dakika, az daha aşağı bok yoluna gidiyorduk ama.
Şundan şuradan geçeyim. Şununla şuradan geçeyim.
Aa tamam, buldum yeri. Şuradan biraz atlama lan, al.
Atlıyorum. Atlıyorum. Atladım.
Tamam buldum ben yeri.
Şu pressure plate.
Ananı lan, arkanda creeper var.
Benim.
Evet.
Atla. At aşağı. Ananı satayım.
Ananı sikeyim senin mal. Lan içeride de mi var creeper? Yok. Salak sen de mi düştün? Oha içeride zombi kafası, creeper kafası.
Neyin kafası var ama.
Apbarcigara var oğlum burada.
İyi neyse, bugün bu bölümün de sonuna geldik.
Oo fırın mırın var burada.
İkinci bölümde görüşmek üzere.
Oo chest var, ne varmış?
Bu salak hala konuşuyor, neyse.
Aa sword'umu attım.
Hadi bay bay.